O zaman bir bunu izleyelim. Sonra bir Instagram falan bakarız sonra oyun geçeriz. Okey bunu izle dediniz. Adventure Time'ın karanlık detaylarıymış falanmış. Ne işmiş mi işmiş. Adventure Bakalım. Time. insan ne ya? film ve en yakın dostu Köpek Jake'in macera perest hikayelerini izlediğimiz toplam 283 bölümlük bir seri. Fakat bu evren gözüktüğü gibi masum bir evren değil. Bazen bel altı şakalar gizden verilirken bazen de kör göze parmak şeklinde sunuluyor. Fakat masumiyeti bozan tek şey bel altı şakalar da değil. Prenses Ciklet'in ne kadar faşist ve gaddar biri olduğundan tutun evrenin saf ve adı konulmamış kötülükleriyle evrenin nasıl oluştuğuna kadar detaylarda kalmış hikayeler var. Ve tüm hikayeleri toplam da bir hayli yorucu oldu. Olursa. Günler boyunca soluksuz şekilde Adventure Time ile ilgili her detayı konuştuğum Adventure Time'ı 3 kere sıfırdan bitirmiş arkadaşım Oza teşekkür ediyorum. Üçüncü gözümü açtı ve görmemi sağladı. Şimdi ise sıra sizde. Eğer bir... Boş iş uydurma şeyler yazdı Mercan. giderse beğenip yorum atmayı unutmayın. Biliyorum herkes gibi beğeni istemek rahatsız edici ama YouTube bu şekilde çalışıyor. Algoritma bu, elimden gelen bu. Hadi videoya geçelim. Adventure Time'ın pilotu yani ilk bölümü 2008 yılında Nickelodeon'da yayınlandı. Oğlum siz böyle bazı şeylere boş boş dediğiniz için bunlar oluyor zaten ya. Bunlar hep bilinçaltı oğlum. Niyazi Küçün bizim Türkçemizi bozması gibi bir şey bu. Adam aslında hiçbir şey yapmıyormuş gibi gözüküyor. Anladınız mı? Hepsi planlı. planlı. O zaman ya, bok yapmıyor. Pek bir hikayesi de yoktu. Hatta Finn'in adı Pendi. Bu isim Pendleton Ward'dan yani yapımcısından geliyor. Fakat ne ana ismi? karakterinin ismini kendi ismi yapmak ona korkutucu geldiğinden daha sonradan bunu değiştirdi. Zaten o sırada Nicole Adventure Time'ı pek beğenmediği için Cartoon Network bu projeye ilgi duydu ve projeyi kendine aldı. Ardından bildiğimiz sevdiğimiz Adventure Time ortaya çıktı. Fakat ne kadar Cartoon Network çocuklara özel olsa da Adventure Adventure Time çocuksu yapısınız zaman zaman kaybedebiliyor. Net, Mesela neymiş 3. böyle ya? 23. bölüm. Bölüm Finn yatakta yatarken başlıyor. Kendisi ayağını kırmış. Jake de öyle. Fakat korkunç palyaço hemşireler hiçbir şekilde gitmesine izin vermiyor. Finn özel alanından uzak durmalarını istiyor. Fakat hemşireler daha da sokuluyor. Ayaklarını öpmeye başlıyor. Onu... Aktı. <laughs> <laughs> Yatağı sabitliyorlar ve onu zorluyorlar. Bu hemşirelerin pek de genç olmadığı zaten yüzlerinden belli. Özellikle de dizinin başında Finn'in 12 yaşında olduğunu, 3. sezonda da 14-15 yaşında olduğunu düşünecek olursak, evet bu hemşireler pedo. Dizi Bak. zaman zaman cidden çocuklara uygun olmuyor ama şu sahneye de bir bakın. Ne oluyor, şu an? ne oluyor ya? Aynen. Bu sahneyi ben de böyle izledim. Marcel'in ve Prenses Jiglet'in daha sonralardan sevgili olduğunu bilmiyorsanız evet öyle bir durum var. Ve aralarında şöyle bir... Türkiye'de yok bu bölümler. Ne diyorsun ya? Diyalog geçiyor. Evet. Her zaman hangi butona basacağını biliyorsun. Did you press the wrong button? I never press the wrong button. Var diyor bazıları da. Yeah, you cool. always know which button to press. I'm referring to the fact that you know how to annoy me. Eskiden mi vardı. Evet, buton o buton. <laughs> ya da Fin'in çocuksu dürtüleriyle beraber şişme zıp zıp eve bineceği o an. Fark ediyor ki aslında şişme balon bir prensesmiş. Ve prenses onun içine girmesi için onu içeri davet ediyor. Oğlum bu neymiş amına koyayım ya? Tabii. Of. <laughs> ne oldu lan? Ya da Bimo'nun kasetleri çalıştırmak için arkama sokun dediği o an. an ne oluyor cidden? Finn'in Marceline'i bir bütün olarak gördüğü o duş sahnesi. Çocuk büyülendi. Gunther'in Jake'ten hoşlandığı bu sahne. Bayağı tatlı Bak. duruyorlar. Finn'in slime'larla girdiği sarılma yarışması. Diğer slime'lar bayağı iyi sarılıyorlar gibi duruyor. Çok şeker değiller mi? Lady Rainkorn'un J.K. Korece söylediği ve bizim anlamadığımız bir kısım da var. Bir gün tamamen çıplak olduğumuz bir zaman. Bir çiftliğin üzeri... Son anne babalar gelsin erajen Cenezke'nin yayınına laf çılgınlar gibi uçup duruyorduk. Hatırlıyor musun diyor. Yani sizi bilmem ama çıplak bir şekilde çiftliğin etrafında koşacaksam ciddi sebeplerimin olması lazım. 4. sezon 16. bölümde Finn Ateş Prensi sesine abayı acayip bir şekilde yakıyor. Ve Jake'ten tavsiyeler almaya başlıyor. Ya, Bu ya, noktada abi. Jake profesyonel biri. Lady Raincorn'la düzenli bir ilişkileri var. Jake ilişkilerin uzmanı. Finn e 15 basamaklı bir yol çiziyor ve 5. adım diğer kişinin midesini keşfetmek. Nasıl anlarsanız anlayın. Finn meraklanıp 15. adımı sorduğunda Jake bağırarak "Hayır, sakın. 15'i sakın yapma." diyor. 5. adım mideyse 15. adım ne olabilir? Özellikle Lady Rincorn Jake'ten bir şeytan için kaset isterken Jake'in ara sıra kayıtlara soktuğu sahnelere bakın. Bak. You asked me to make you a video. Bimo, skip. <laughs> okay, I love you, girl. I hope you liked it. Bye. Neyse ki o sahneleri görmüyoruz. Bimo bütün bu sahneleri geçiyor. Zaten Lady'nin suratına bakarsanız durumu anlarsınız. Finn'in yerine geçmeye çalışan bir ayının Prenses Ciklet'e ilk fıstık yedirmese sonra da tıkandığı için arkasına geçip fıstıkları çıkardığı bu sahne. Burada aslında fıstıkların not olarak Oğlum, bu ne geçip ya? de farklı anlamlara da geldiği İngilizce kelime oyunlarını düşünecek olursanız Evet bu sahne gerçekten yetişkinler için. Rahatsız <laughs> ama niye böyle Bazen de oldum? bir babaya söylenmemesi gereken bazı cümleler söylenebiliyor Yani açıklama yapılmayacak çok basit sahneler de var bunlar gibi Fakat günün sonunda bu tarz bir çok sahnenin olduğunu bilmeniz lazım Hani size göstermediğim baya bir sahne daha var Oğlum, Ve son lan? olarak Buz Kralı'nın yanlışlıkla halatları dolandığı bu sahne de var You know, I kind of like being tied up in these cords. Evrenin oluşumu. İlkel canavarlar. Bildiğimiz evrenden daha öncesine dayanıyorlar. Büyük patlamadan daha öncesine. Hiçliğin ortasındaydılar. Hiçliğin ortasında var olan yüzlerce tanrı... Ben, ben Adventure tanır... Time izlemedim bu arada. ...sal canavar. Ve evet. bu canavarların farklı biçimlere bürünmesiyle beraber evet, Adventure Time'ın evet, evet. evreni oluşuyor. Evet, evet. Aslında bu canavarlar hayat... Nasıl mı? İyi ki izlememişim. Bu ne amına koyayım? ...tı da büyüleri de teker teker farklı uzmanlık alanlarıyla birleştiriyorlar. Hepsinin güçleri birbirinden farklı. bazı Bazısı aşırı güçlü, bazısı insanlara göre güçlü. Fakat bölümden bölüme gördüğümüz detaylarla beraber aslında bu evrenin oluşumunu anlayabiliyoruz. Fakat ilkel canavarlara karşın bize anlatılan hikayeler zaten ilkel canavarlardan birinin gözünden anlatılıyor. O yüzden çok daha fazla sonrası hakkında detaya erişemiyoruz. Fakat arada uzun bir zamandan sonra katalizör kuyruklu yıldızının düşüşü bu evrenin en önemli olaylarından bir tanesi. Adventure Time'ın özünde 4 farklı element var. Ateş, buz, şeker ve balçık. Bu dört element Aa, bütün adventure alemine U'ya sahip çıkan dört element. Fakat katalizör kuyruklu yıldızı atmosferde belirdikten sonra bu dört element bir toplantı yapıyor. Herkes kendi fikirlerini ortaya atarken buz elementali Evergreen hiçbir şekilde diğer elementlere katılmıyor. Benim fikrim geçerli diyerek bütün herkesi donduruyor. Böylelikle mistik bir canavarın mağarasına girip onun kristalini kristallerini çalacak ve aşırı iyi bir mühendislikle beraber kendi tacını yapacak. Ve bu taçla beraber takan kişinin en büyük arzusu neyse ona kavuşabilecek. Tasarladığı mühendislik harikası bu. Böylelikle katalizör kuyruklu yıldızını durduracak, daha da güçlenecek. istediği tek şey bu. Fakat işler istenildiği gibi yetmiyor. Tılsımlarının çaldığı mistik yaratık Evergreen'in mekanına kadar onu takip ediyor. Orayı yerle bir ediyor ve günün sonunda Evergreen taşların arasında ezilip kalıyor. O sırada hiç sevmediği, nefret ettiği, büyülerinden hiçbir şekilde haberdar olmasını istemediği Gunter adında bir dinozoru var. Dinozorunsa tek bir amacı var. Evergreen gibi olabilmek. Çünkü ustasının büyüsüne tapıyor, onun kişiliği onu büyülüyor. Böylelikle Gunter kaskı takıyor ve Evergreen'e dönüşüyor. En sevdiğin çizgi film testi varmış. Ee, Dızca onu ana bulsana be. Düşüyor. Tabii bu dönüşüm tam anlamıyla ben dönüşüm. Evergreen'in bütün kötü özellikleri ile beraber Gunther hayat buluyor. Asabi, kibirli, buz elementali ve hepsi Kask'tan ya. geliyor. Böylelikle Kask'ın fabrika ayarları bu şekilde kalmış oluyor. Evergreen'in vücut bulmuş hali. Fakat bu Kuyruklu Yıldız problemini çözmüyor. Kask asıl amacını yitiriyor. Tabi, dinozorların neslinin nasıl tükendiğini bilirsiniz. Kuyruklu Yıldız. Değil mi? Gunter de bir dinozor ve kuyruklu yıldızın çarpmasıyla beraber kendisi de ölüyor. Ve böylelikle taç gelecek nesillere kalıyor. Ve bir şekilde baş... Ulan şu taç benim eee... profil fotoğrafındaki taça benziyor birazcık ha. Ne iş? ...gelecek nesillere kalıyor. Ya. Ve bir şekilde Amma başka illere bu... geçtiğini biliyoruz. Ne? Neden mi? Simon adında bir araştırmacı. Kazılarından bir tanesinde bu kaskı buluyor. Daha önceden araştırdığı yüzlerce farklı malzeme var. Fakat bu bulduğu taç hepsinden daha farklı. Farklı bir aurası var, farklı bir gücü var. Ve bunu test edebilmek için Simon sürekli olarak bu kaskı takmaya başlıyor. Fakat kask Simon'ı yavaş yavaş değiştirmeye başlıyor. Gözle görülebilir nitelikleri ortaya çıkıyor. Simon'da olan bu korkutucu değişimler karısı Betty'yi endişelendiriyor. Araştırmaların paralelinde tabii ki bir savaş da patlak veriyor. Bilirsiniz Adventure Time evreninde insanlar neredeyse yok. İnsanlar o kadar az ki fine insan fin diyorlar. Bunların hepsi de tamamen nükleer savaşla alakalı. Savaşın neden i̇şte böyle ya. olacak. ama dünyamızdaki gibi klasik. Demin yazdım insan bulamayacağız insan insan. yolu az kaldı. Bu da amına koyayım şey gibi yapay zeka gibi cevap veriyor bu da ya. kaynak arayışları <laughs> ve alamayışları. Bir bütün olduktan sonra savaşa yol açıyor. Böylelikle de bildiğimiz insan yaşamı yok oluyor. İnsanlar kendilerini bambaşka <laughs> bir adaya atıyorlar. Orada daha güvende olduklarını düşünüyorlar. O sırada şehre kaos hakim. İnsanların büyük bir çoğunluğu ölmüş. Bu nükleer savaşla beraber bildiğimiz Adventure Time evreni şekillenmeye başlıyor. Aslında bütün seri boyunca gördüğümüz her şey bu kuyruklu yıldızla birleşen nükleer savaşın ürünü. Tabi savaşın en başlarında zombileşmiş insanlar büyük bir sorun. Simon Betty'yi koruyabilmek için sürekli olarak kaska kullanıyor. Fakat Herhalde Betty Simon'ın şey. Dedirişi... Ne? İnsanlar zombileşecek ya zaman geçtikçe. Ee? Bu şey işte info veriyor sana. Tacı kim takar? Gelecekle o alakalı. He. Ha, tacı kim ta takar sence Niyazım? Tacı da Eray Cenes Amına koyayım gelecekte diyorum ben geleceğe kadar nasıl olar ya Ne kadar gelecekte? Rahat kal, bir şey bulunacak sana yapıştırılacak. Allah Allah. Sana yapıştıracaklar. <laughs> Bana Oğlum sen yapıştır. o İzmir'de ne oldu torbacı ya? falan mı buldun ya? <laughs> <Hayır> ya. Sen <laughs> ne yapıyorsun o ev içinde? Gaz mı? Korkmuyorum oh, bir şey mi yapıyorsun ya? Dişini gördükten sonra daha fazla dayanamıyor <gülüyor> ve <gülüyor> kaçıyor. Simon ise nükleer savaşın içerisinde karısını aramaya başlıyor. Ve Simon o sırada bir kız buluyor. Bu kız Marceline. Fakat ten rengine bakıp aldanmayın. Kendisi bir vampir değil. Sadece babası şeytan. O yüzden Aa? rengi böyle. Tabi Simon çok iyi kalpli bir insan olduğundan dolayı bu küçük kızı bırakmıyor. Ne olursa olsun bu kıyamet senaryosunda onun hayatı daha önemli olduğu için Taci sık sık kullanmaya başlıyor. Fakat fark ediyor ki ne kadar fazla kullanırsa akli dengesini yitiriyor. Bambaşka biri oluyor. İstemeyeceği biri oluyor. O yüzden günün sonunda Marceline'i kurtarması gerektiği bir durumda tacı takarak Marceline'i yalnızlığına bırakıyor. Ona kötü yüzünü göstermek istemediği için ondan uzaklaşıp kaçıyor. Az önce anlattığım olay bildiğimiz Adventure Time'dan 996 yıl öncesinde geçiyor. Bu süreçte Simon bildiğimiz buz kralı oluyor. Böylelikle Özellikle Evergreen'in vücut bulmuş haline dönmeye başladıktan sonra Penguin'ine de Gunther demesinin sebebi bu. Taktığı taç bunu sağlıyor. Dinozor Gunther'den dolayı Penguin'e de Gunther demeye başlıyor. Bu noktadan Buz Kralı'nın prenseslere takıntılı olmasının bir sebebi de var. Simon kimliğini kaybediyor ama içten içe kendisi hala Simon. Prensesim diye sevdiği Betty aklında. Betty aslında içten içe hala arıyor. Bütün prensesleri kaçırıp onlarla evlenmek istemesinin bir ...bir amacı var. Ben Betty'nin arayışında. Ama farkında değil. Bunu bilmiyor. Adventure Time bunun gibi bir sürü... ...karanlık hikayeye sahip. Duygulanıyorsunuz. Acıyorsunuz. En trajik olaylardan bir tanesi Prenses Kurabiye. Bu yetimhanedeki sıradan bir çocuk. Prenses Ciklet ara sıra geliyor, onlara masallar okuyor. Kendisi erkek olmasına rağmen prenses olmak istiyor. Çünkü Ciklet çok tatlı biri. Onun gibi olmak istiyor. Prenses olabilir, tacını alabilir. Daha sonradan kafayı yiyor ve şeker halkını esir almaya başlıyor. Günün sonunda tacı istiyor. Fakat bakıyor ki bütün amaçları tamamen bir yalan. Asla prenses olamaz. Ve kendini uçurumun kenarından bırakıyor. Ölümle karşılaşmak istiyor. Lan Fakat lan, istediği gibi bir sonuç alamıyor. Uçurumdan düştükten sonra ölmüyor. Sakat kalıyor. Akıl hastanesine bırakılıyor. Fakat <laughs> diğer bütün arkadaşları onları ziyaret edip, onu ziyaret edip ona prensesmiş gibi davranıyorlar. Günün sonunda da Jake ona prenses tacı yapıyor. <laughs> Açıkçası aş aşırı duygusal benim için. <laughs> Sanırım e, ne demeye çalıştığımı anladınız. Böyle hikayeler hep var. Fakat bu hikayede tatlı gibi gözüken Prenses Bubblegum öyle biri değil. Kendisi çok şeker tatlı bir kızmış gibi duruyor. Fakat öyle değil. Kuyruklu yıldızın çarpması, nükleer savaş sonrası bir sakız parçasından kendisi ürüyor. Böylelikle şeker krallığının temellerini atıyor. En başta bulduğu bir aile tablosuyla beraber kendisi yalnız olduğu için ailesini yapıyor. Amcası oluyor, teyzesi oluyor. Fakat günün sonunda bunlar bilinçliler. Onun gibi düşünebiliyorlar. Hatta onlar da daha büyük olduğundan dolayı prensese söz geçirmeye başlıyorlar. Günün sonunda ne mi oluyor? Amcası aptallaştıran bir sıvı üzerinde çalışırken kendi üzerine dökülüyor ve o anda anlıyor. Üretici bütün canlılar aptal olmalı, ona itaat etmeli. Kendisi her zaman kontrolü eline almalı. Böylelikle bütün ürettiği şeker insanlar aptal oluyor. Neden? Ona itaat edebilsinler diye. Ona zıt düşme. Ulan bir yer... Mesinler diye Hayır, o her zaman ya. daha akıllı olacak. Hatta bir bölümde kendi dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. DNA'sından Goria adında böyle bir canlı oluşturuyor. Otomasyona bağlayacak bütün devlet işlerini bu canlıya yaptıracak. Bak, Fakat ya. kendi DNA'sından öyle bir yaratık oluşturuyor ki kendisine karşı geliyor. Bu canavar kendisinin ona itaat etmesini istiyor. Ama günün sonunda Finn'in DNA'sını alıp daha pozitif, daha iyi bir varlık oluşturuyor. Böylelikle Abi ben ha. mi benzettim bak bir şey alo Eray, eray, tamam. Bak oğlum eray, eray. Ve Birbirini dengeleyerek nötrlüyor. Aslında sadece kendi DNA'sından çıkan Bu canlıdan bile kendisinin Korkunç amellerini anlayabilirsiniz Özellikle kendisine itaat etmesi için Ürettiği canlılar sonradan Bilinçlendiği için onları Öldürüyor Soykırım yapıyor Kimse şeker krallığına gelmesin diye Diyazi Kocaman küçük kuleler dikiyor Diğer elementler hiçbir şekilde silahlanmazken Bubblegum silahlanıyor Ateş prensesinin ateş krallığının Savunma sistem eylemlerine kadar giriyor. Hatta o kadar deli psikopat kontrol manyağı ki bütün herkesin odasında teker teker kamera var. Krallıktaki herkesi teker teker izliyor. Kontrol altına alıyor. Ki krallıkta olmayan Finn ve J2 bile kameralarla izliyor. Birçok bölümde Finn'e aptalca davranıyor. Finn'i dışlıyor ve duygularıyla oynuyor. Bölümden bölüme Finn'i sadece kullanıyor. Evet. Prenses Bubblegum faşist. Kendi ırkından Hadi buyur. başka bir ırkı düşünmüyor. Tabii bütün bunlar olurken en büyük kötülüklerden bir tanesi. Lich. Kendisi kuyruklu yıldız da dünyaya, o'ya geliyor aslında. Nükleer savaşın patlak vermesiyle de güç buluyor. Fakat yeterince güçlü olmadığından dolayı şeker krallığının altında yıllarca hapis tutuluyor. Adventure Time'ın izlediği... Niye herkes bu karakteri şey yapıyor lan? Herkes şey havalı falan atıyor. Fal diyor. Oğlum çok havalı çünkü herhangi bir... Ya bu arada adam sabahtan beri ne anlatıyor siz nereye yine odaklandınız chat ya. Bölümünde yani. gizli bir sümüklü böcek var. Her bölümünde. Herhangi bir bölümünü açın. Size el sallayan bu sümüklü böceklerden birini göreceksiniz. Lich bunlardan birinin zihnini kontrol ederek hapishaneden kaçmayı başarıyor. Finn'in zihnini birçok kez ele geçirmeye çalışıyor. Fin buna direniyor. Prenses Bubblegum'ın içerisine giriyor. Editiniz, atın izleyin. Daha sonradan onu tekrardan toparlamayı başarıyorlar. Ve en sonunda kendisi Billy kahraman hemen Billy'miş gibi gözüküp bütün taşları fine toplatıp evrenin yok oluşunu dilemek için Prizmo'ya kadar gidiyor. Bu taşlar hepsi bir portal açıyor. Prizmo denen iki boyutlu tanrısal bir varlığa gidiyor. Bu noktada bir tane direk hakkı var. O da bütün... Abi hep filmleri filmlerini konuşuyorlar. Kayo da FETÖ'cüydü ona. onun niye konuşmuyor? Kayo Türk filmi mi? Şey, çizgi filmi miydi? Yok. Kayo da yabancıydı ama Kayo FETÖ'cüydü. Pensilvanyalı FETÖ... bir Pensilvanya'yı kayıyor. Evet oğlum o da kayıyor da orospu çocuğuydu. <laughs> Dünyaları yok etmek. Fakat ardından Finn ve Jake gittikten sonra onların dileği de Lich'in dileklerinin olmaması. Böylelikle Lich asla dileğini dilememiş oluyor. Evrenler kurtuluyor. Fakat o kadar güçlü bir varlık ki. Bütün bu dilek haklarına inatla bir evrende Abi internette kaygı Türk mi yazdım? Ee, Kanadalıymış hocam. Türk değilmiş bakın. <laughs> Evet. Kanka, ya hemen yayın bak. Hemen yayın özele bak. Anladım, yaşamaya edeyim. devam ediyor. O evreni, o evreni tamamen evreni yok oluyor. ediyor. Sonra fark ediyor ki hiçbir amacı kalmamış. Bütün amaçlarını yerine getirmiş. Yok etmek artık sıkıcı. Hiçlik sıkıcı. Ardından Golba bunları anlatıyor. Alıştık işte, diyor. Bak. bir Tetris parçasına dönüştü. Bak. 10 sezon boyunca sürekli olarak bizi darlayan Lich karakteri böylelikle sona ermiş oluyor. Fakat düzensizlikten kaostan beslenen Golba'nın ana motivasyonu nedir? nereden çıktı o kısımlar tamamen karışık. Evren o kadar büyük ki mesela Mars'in babası Nightmosfere sahip. Cehennemi yönetiyor. Fakat görünüşe baktığınızda bir bölümde iş adamlarının gelmesiyle birebir aynı. Görünüşü iş adamlarıyla aynı. Peki bu iş adamlarından biri olabilir mi düşüncesi kafayı kurcalamaya başlıyor. Marsi'nin babası da büyük büyük ihtimal daha önceki ilkel canavarlardan birinden kalma bir tılsımı alıyor ve bu tılsımla Oğlum bu çizgi filmlerin sonları neymiş? Nasıl buz dönüşüyor ve hemen hemen kendi formuna hemen dönemiyor Marcel'in babası da bu şekilde Şeytanlaşıyor Kullandığı bu tığsımı bölüm bölüm görebiliyoruz Güçlerini ondan aldığını anlayabiliyoruz Özetle anlatılacak çok fazla hikayesi var Evet video hoşunuza gittiyse beğenmeyi yorum atmayı unutmayın Belim çürüdü gerçekten ve bu son bitirişi de daha farklı L4 L3 bozuk senin adam söyleyeyim son saniyelerde videoyu yetiştiriyorum öyle düşünün 36-37 saattir bütün ha, Adventure vermeyeyim. Time sindirdiğim bölümlerle beraber hikayeyi nasıl anlatabileceğimi şu bölümlerin listesine uzat... Ben o zaman Adal'a buradan şey diyorum. Eee Scooby Doo ve Tom ve Jerry araştırılsın. Editörü tarzı... Asıl, asıl sorunlu şeydir ha? Ha. Ha. Fall. alone, There is only darkness for you. And only death for your people. Oğlum şey kafayı yemiş, ez atıyor. Oğlum kaç yaşında adamlar sana zaman ek. Ez ez. Yeni özellikine tamam. O... baksa o da çok havalı. Dur. Ona baktım ez zaten. Ez ez. Attığın oydu oğlum. O, o muydu? Evet Yok. oydu. Yo bir üstteki lan. Ha dur. <laughs> ha TikTok'tan mı? Fall. <laughs> <Hoşçakalın. gülüyor> oğlum çok havalı değil mi bunu? Diyecek. Ay amına koyayım ya. Ramini üstte bok muhabbet yazmış ya. Neyse hocam.